Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafı Mekke Mushafı uygulamasında mevcuttur. Mekke Mushafı Projesi, Kur'an'ı Kerim'e tam anlamıyla hizmet edebilmek için evrensel olarak hazırlanmış ve bütün İslam dünyasına sunulmuş uluslararası bir projedir. Bu sebeple dünyadaki meşhur mushafların çoğunu programa dahil ettik. Mekke Mushafı uygulamasından Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafını indirmek için aşağıdaki adımları uygulayın. 1. Ayarlara gidin. 2. Kütüphane bölümünü seçin. 3. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı seçin ve onaylayın. 4. Kütüphanede mushaf indirildikten sonra üzerine tıklayın. Karşınıza şu seçenek çıkacaktır: Bu mushafın varsayılan mushaf olmasını istiyor musunuz? Bu ibareyi tıkladığınızda uygulamanız tamamen Diyanet İşleri Başkanlığı mushafı olacaktır.